Yaz. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, yayınımıza hoş geldiniz. Şimdi size birkaç taktik göstereceğiz. Yalnız bizim taktiklere uymayınız. Biz şimdi ölmenin, ölmenin taktiklerini göstereceğim size. Nasıl ölünür? Karşınızdaki adamı çok uğraştırmayın, yormayın. Hemen keklik gibi üstüne çıkın. Gelen var mı ya?
Çök, çök çocuklar. Çocuklar bakın. Karşı takımı Osmanlı'mızın unutulmaz taktiği olan Turan taktiğiyle yeneceğiz.
Recep abi, Turan taktiği ne ya?
Oğlum Turan taktiği yok mu? Sen sol taraftan, öbürü sağ taraftan, ortadan biz ikimiz vuracağız. Ondan sonra geriye çıkartacağız. Kıskaç taktiğiyle hepsini öldüreceğiz.
Senin dediklerini duyunca herkes buraya geliyor. Ana beni de daha ya. Sizin yapacağınız işe tüküreyim ama.
Daha adamsın ondan.
Sanki ben başka yerdeyim. Ben de yukarıda kaldım. Ben de yukarıda kaldım. Hiç tatlamayacağım. Ne derse söz edin kaçıyorum ben.
Adamlar evlerde.
Direkt evlere gidip geleceğim. Nasıl, nasıl olsa ben alıştım ölmeye. Hangi tepede? Ha. Dedim.
Let's go. Let's go.
Beyler basın ben sıkıştırıyorum burada. İkinci, üçüncü katta.
Gel Şenol, gel Şenol. E senin. Git.
Vay anası ya.
Sen bizim yanımızdaydın değil miydin ya? Oraya mı gittin?
Hayır ben buradaydım ya.
Sen orada mıydın? Ha.
Bu şerefsiz.